Merhaba ve hoş geldiniz. Bu haftaki video konumuz Fransız tarihinde derin izler bırakan korkunç cinayetler üzerine olacak. Özellikle aristokrat Gilles de Rais'ın kanlı hikayesi sizi fazlasıyla şaşırtacak. Her zaman ilginç ve sürükleyici konulara odaklanan bir YouTube kanalı olarak, bu konuyu ele almak benim için son derece heyecan verici. Fransa tarihindeki bu karanlık olayları incelemek, izleyicilerimizin tarihi ve suç hikayelerini severek takip ettiğini biliyorum. Ancak söylemeliyim ki, bu video gerçekten sıradan bir cinayet hikayesi değil. Gilles de Rais'ın hikayesi, sadece cinayetlerin ötesine geçiyor. O aristokratın deliliğe sürüklenişini, onun tuhaf ritüellerini ve masum çocuklara olan vahşeti anlatarak sizi gerçekten derinden etkileyeceğiz. Bu videoyu sonuna kadar izlemek, sadece tarih ve suç hikayelerine olan ilginizi tatmin etmekte kalmayacak, aynı zamanda insan doğasının karanlık yönlerini ve toplumun nasıl etkilenebileceğini de göstermiş olacaksınız. Bu noktada kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmanızı nazikçe rica etmek istiyorum. Bu bize daha fazla ilgi çekici içerik üretebilmemiz için büyük bir motivasyon sağlayacaktır. Hazır mısınız? Öyleyse hemen başlayalım ve Fransızları sarsan cinayetlerin ve Gilles de Rais'ın kanlı izlerinin derinliklerine birlikte dalmaya hazır olun. Fransız tarihindeki en korkunç olaylardan biri, aristokrat Gilles de Rais'ın işlediği cinayetlerdir. Gilles de Rais, Orta Çağ Fransa'sının en zengin ve güçlü ailelerinden birine mensup bir soyluydu. Ancak, sosyal statüsü ve zenginliği, onun karanlık ve dehşet dolu bir yolda ilerlemesine engel olamadı. Gilles de Rais, başlangıçta Fransız ordusunda ve Anne d'Erci ile birlikte savaşan bir askerdi. O zamanlar, Gilles dikkat çekici bir şekilde cesaretleri ve stratejik becerileriyle tanınıyordu. Ancak, savaş sona erdikten sonra, Gilles'in yaşamı karanlık bir döneme girdi. Aristokratın cinayetlerine dair ilk ipuçları, çevresindeki insanların ani ve gizemli ölümleriyle ortaya çıktı. Gilles, genellikle genç çocukları hedef alıyor ve onları korkunç bir şekilde işkence ederek öldürüyordu. O dönemde bu tür cinayetlerin nadir olmadığını söylemek zor, ancak Gilles'in sapkın zevkleri ve sadist eğilimleri Fransızları dehşete düşürdü. Aristokratın cinayetlerinin gerçek boyutu ise on beşinci yüzyılın ortalarında ortaya çıktı. Birçok çocuğun kaybolması ve cesetlerin çeşitli bölgelerde bulunması yetkilileri harekete geçirdi. Gilles de Rais, cinayetlerle suçlandığında birçok insan şok oldu ve onunla bağlantısı olan diğer aristokratlar da soruşturmalara tabi tutuldu.
Gilles de Rais'in cinayetlerine dair deliller, işlediği dehşet verici suçların boyutunu gösteren korkunç ayrıntılarla doluydu. Cesetlerde işkence izleri ve cinsel istismar belirtileri bulunuyordu. Gilles'in sapkın zevkleri ve cinayetlerine olan takıntısı, onu psikopat bir canavara dönüştürmüştü. Bu olaylar kamuoyunda büyük yankı uyandırdı ve tarih boyunca unutulmayacak bir iz bıraktı. Gilles de Rais, Fransız tarihinin en dehşet verici suçlularından biri olarak anılmaya devam etti. Onun hikayesi, cinayetlerin nasıl bir insanın karakterini ve eylemlerini nasıl bozabileceğini gösteren bir örnektir. Fransızları sarsan bu cinayetler, toplumda derin bir etki bıraktı. İnsanlar, güvenliklerini sorgulamaya başladı ve çocuklarını daha korumalı bir ortamda yetiştirmeye özen gösterdi. Gilles de Rais'in gözleri, birçok kişiyi yaşanan korkunç olayların ardından daha dikkatli olmaya yönlendirdi. Sonuç olarak, Gilles de Rais'in cinayetleri, Fransız tarihindeki en karanlık ve dehşet verici olaylardan biridir. Bu olaylar, insanın sapkın zevkleri ve cinayetlere olan takıntısının nasıl korkunç sonuçlara yol açabileceğini göstermektedir. Gilles de Rais, tarih boyunca hafızalardan silinmeyecek bir iz bıraktı ve Fransız toplumu üzerinde derin bir etki yarattı.